Arkadaşlar bugün şöyle bir kamışım var. Bunun testini yapacağım size. Okuma Savant. Şöyle göstereyim. Teleskopik kamış. 250 gram atarlı arkadaşlar. Bununla bir 125 ve 150 gram sörf kurşunları deneyeceğim atışını. Hem sizin de bilginiz olur. En azından yemli de ve kurşun arkasında kullanılır mı, kullanılmaz mı? Deneyimlerimizi sunarız sizlere. Öncelikle şöyle bir 125 gramı deneyeceğim arkadaşlar bununla. Şöyle elimde 125 var. Ondan sonra 150 gram deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle halkalarımızı açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bunu kaç yüz metre atacağız. Makinamız 101 santim sarıyor arkadaşlar. Şimdi onun testini yapacağım. Makinamız her bir turda 101 santim tur sarıyor. Kaç metre attığımızı onunla ölçeceğiz arkadaşlar. 420 bir Okuma Savant bu. Bunu herkes biliyor. Boğaz'da av yapanlar hem kurşun arkasında hem yemli avda her türlü kullanıyorlar arkadaşlar bunu. Atış eldiveninizi muhakkak takın. Yoksa atarken ip parmağınıza oturuyor. Bu parmak kemiğe kadar oturduğunu biliyorum arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yeni başlayan arkadaşlar kesinlikle avcılık böyle ağır gramajla avcılık öyle kolay bir şey değil. Boğaz'da olsun, başka yerde olsun. Arkadaşlar şimdi deneyeceğimiz kamış Okuma Savant 250 gram atarlı. Öncelikle 125 gramla deneyeceğim arkadaşlar. Bizim yaptığımız avlar genellikle lüfer ve levrek avları. <clears throat> Yemli ve kurşun arkasında kullanılır mı? Onun için bir test yapacağım bunu. Sizlerin de bilgisi olur. Bir sörf kafa makine var. Makine önemli değil. Kamış testi yapıyoruz arkadaşlar bugün. Öncelikle Çetin Balık Av kanalına abone olup takip ederseniz sevinirim. Şöyle 0.16 bir ipimiz var arkadaşlar. Şöyle Savant'ı tekrardan bir göstereyim. Görün. Okuma Savant. Şurada 250 gram atarını da gösterelim. Şurayı da gösterelim, 250 gram. Bu biraz sert kamış arkadaşlar. Bunu kurşun arkasında veya yemli avlarda kullanabilirsiniz. Bu kurşun 125 gram. Birazdan 150 gramı deneyeceğim. Şimdi geçelim bakalım atışa.
Az daha geriye gideriz. Arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim. Makine 101 santim sarıyor. Şimdi atıp deneyeceğim bakalım kaç metre atıyorum 125 gramla. Şu makinamız 101 santim sarıyor arkadaşlar. Kolla kaç metre attığımı sayacağım. 125 gramla da 150 gramla da. Onu da test etmiş olacağız. Şimdi atışımıza geçelim. Lan kedi. Kedi bırak. Kedi. Arkadaşlar kediye bakın. Kedi kurşunu yiyecek. Bırak. Bırak. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bismillah diyoruz. Atış pozisyonu. Atıyoruz. Düştü, kapatıyoruz arkadaşlar. Ve sarıyoruz. Yaklaşır Enes. Evet, her bir sarımız 101 santim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 5, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120. Arkadaşlar tam 120, 101 santim sarıyor. Yani nereden baksan 130 metre falan atmışım arkadaşlar. Bununla. Aşağı yukarı. Şimdi bir tane daha deniyorum arkadaşlar. Tekrardan bir deneme yapıyoruz arkadaşlar Okuma Savant'la. Evet, atış var. Evet. Tekrardan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 23, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 78, 80, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Yine aynı arkadaşlar. Demek ki neymiş? Arkadaşlar 125 gramı 120 metre, hatta 130 diyelim de 130 metre atıyoruz arkadaşlar. Kurşunun haline bak. Denizden gelirken şu haline bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna cebimden hemen 150 gramı çıkarıp takacağım. Nasıl görünüyor Enes? Bakayım. Şöyle 150 gram arkadaşlar. Şu şekilde. 150 gramı takıp deneyeceğim arkadaşlar bir de. Arkadaşlar güzel kamış. Yani sert kamış. Yemlide ve kurşun arkasında süper iş yapar yani. Ben öyle umut ediyorum. Güzel. Yani kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çok sağlam bir kamış. Şu halkalarını göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakın sarımına bakın halkaların. Vallahi süper arkadaşlar. Okuma yani sörf kamışlarını güzel yapıyor. Şöyle tekrardan göstereyim sizlere. Şöyle 250 gram atarlı. Evet şimdi 150 gram atacağım arkadaşlar. Şu an 150 gramı taktık arkadaşlar. Bu şekilde 150 gram kurşun deneyeceğim. Evet. Atış var. Pozisyon al. Tek tek atış serbest. Evet arkadaşlar. 150 gramı sayıyoruz şimdi. Yaklaş Enes yanıma arkadan şuradan çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108. Arkadaşlar 150 gramla da şöyle göstereyim. 108 santim sardım. Yani ortalama makinamın 101 santim sarıyor. Gene 115-120 metreye yakın atmışım arkadaşlar. Yani bu da şöyle oluyor ki biraz daha düşük gramajlara daha uzağa atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ağır oldu mu elinize biraz daha fazla oturuyor. Mesela 200 gram atsam belki de 80-90 metreye düşecek. Yani boğazda akıntıya göre mecbur şey atıyoruz. Ağır gramaj atıyoruz ama benim yemli avlarda 150 gram kurtarıyor arkadaşlar beni. Yani gerçekten kullanılabilir kamış. Çetin Balık Av kanalını takipte kalın. Çok güzel avlar yapacağız. Çok güzel denemeler, çok güzel bilgiler arkadaşlar. Hoşça kalın.
Tamam.